Arkadaşlar merhaba. 25 Eylül 12. sınıflarımızın deneme sınavının biyoloji soru çözümleri için birlikteyiz. TYT ile başlıyoruz. 15. soru. Bazal metabolizma hızının iki ayrı bireyde ağırlık artışıyla beraber ne kadar olduğunu gösteren bir grafiğimiz var. Grafikteki verilere göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Eğer K ve L bireylerinin cinsiyeti erkekse, yani ikisi de aynı cinsiyette ise K bireyinin boyu L bireyinden daha fazla olabilir diyebiliriz. Mesela ikisini de aynı kiloda kabul edelim. İkisi de erkek olsun. K bireyinin boyu daha uzun olunca yüzey bölü hacim oranı biraz daha büyük. Yani boy uzun olunca vücudun yüzey hacmi artıyor. Bu da vücudun daha fazla ısı kaybetmesi anlamına geliyor ki vücut ısısını koruyabilmek için K bireyinin daha hızlı bir metabolizmaya sahip olması gerekir diyebiliriz. Eğer K ve L bireyleri aynı boy ve kilodaysa L bireyi kadın olabilir. Aynı boy ve kiloda olan biri erkek, biri dişi iki bireyden erkek olanın metabolizması biraz daha hızlıdır arkadaşlar. Erkeklerin metabolizması kadınlara göre bir tık daha hızlıdır. Bu durumda aynı yaş ve kiloda oldukları düşünülürse L bireyi kadın olabilir. Aynı bireyi, tek bir bireyi düşündüğümüzde kilo arttıkça bazal metabolizma hızı zaten grafiğe göre artıyor. Doğru cevabımız Edirne olacaktı arkadaşlar. Devam edelim. 16. soru. Aslında ÖSYM tarzı sınav soru tipine biraz uzak bir soru ama biyolojik bazı önemli olayları ve gelişmeleri, bazı keşifleri kronolojik olarak sıralamış burada. Burada en son KLMN bilgilerinden iki tanesinin yeri yanlış verilmiş. Hangi ikisi yer değiştirirse inograf doğru olur diyor. Arkadaşlar bir bakalım. Şöyle madde madde inceleyelim. Aziz Sancar'ın hasarlı DNA'nın nasıl onardığını açıklaması, evet 2015 yılı, yaklaşık 5-6 yıl önceki bir gelişme, yeri doğru. Watson-Crick DNA modeli, yani DNA'nın çift zincirli olduğu bilgisi 1996 değil arkadaşlar. 1953'te yapılan bir çalışmaydı ki bu çalışma 1954'te bu iki bilim insanına da Nobel ödülü kazandırdı. Koyun Dolly'nin kopyalanması çalışmaları da 1996'da yapılan çalışmalardı. L ve M'nin burada yer değiştirmesi buradaki inografı doğru hale getirecek. Cevabımız Ceyhan olmalı. 17. soru. Sınıflandırma ile ilgili bir soru. Tabloda bazı özellikler verilmiş bazı canlılar için. Buna göre aşağıda verilen alemlerden hangisi A2, B1, C1, D2, E1 düzeyinde organizmalar içerir? Şimdi A2 yani ökaryot olacak. Bakteri ve arkeler gitti. B1 tek hücreli olacak. Bitkiler gitti.
Üremesi yani C'si eşeysiz olacak. Eşeysiz üreme yapabilen. D2 aktif hareket edebilen. Aktif hareket etmek dediğinde mantarlarda gidiyor. E1 ototrof. Mantarlar zaten ototrof değil. Burada tanımı yapılan canlı protistalar aleminde yer alan, ototrof beslenebilen, kamçısı olan, eşeysiz üreyebilen alg olabilir, öglena olabilir. Cevabımız denizli olmalı. 18. soru. Hücre bölünmeleriyle ilgili bir soru arkadaşlar. Dişi bir memeli hayvanın, mesela insan olsun bu, 44 artı XX. Mayoz bölünme ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Mayoz sonucu arkadaşlar bu bireyin oluşturabileceği gamet çeşitleri 22 artı X, 22 artı X olabilir. Başka bir çeşitte olamaz. Oluşan hücrelerdeki gonozom çeşitleri X ve X birbirinden farklıdır. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü dişiler tek tip gonozom bulundurduğu için bakın şu 44'ler otozom, XX'ler ise gonozomdur. Tek tip gonozom bulundurur. A yanlıştır. Profaz 1 evresinde crossing over gerçekleşir. Anafaz 2 evresindeki kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadardır. Doğrudur. Çünkü ana hücrede mayoz 1'de kromozom sayısı yarıya düşüyor. Mayoz 2'de ana hücrenin yarısı kadar olacaktır. Mayoz 1 tamamlandığında oluşan hücrelerin kromozom sayısı ile mayoz 2 tamamlandığında oluşan hücrelerin kromozom sayısı aynıdır. Çünkü mayoz bölünme şuydu. 2N kromozomlu bir hücre mayoz bölünmede N kromozomlu iki hücreye ayrılır. Mayoz 2'de de yine N kromozomlu 4 tane hücre oluşur. Mayoz 2 sonucu oluşan hücre ile mayoz 1 sonucu oluşan hücrenin kromozom sayıları aynıdır. Anafaz 2 evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılacağı için, yani bir arada duran şu kardeş kromatitler ayrılacağı için şu ikisini bir arada tutan sentromer halkasının bu evrede gerçekleşmesi, eşlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla sentromer ayrılması da burada gerçekleşecektir. Yani yanlış zaten Adana seçeneğinde karşımıza çıkmıştı. 19. soruya geçiyoruz. Kalıtımla ilgili şurada taralı bir bireyimiz var. Bu bireyin sahip olduğu bu özelliğin kalıtım şekliyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Bir kere çözüm aslında biraz uzun sürebiliyor bu tür soruların. Çünkü her bir öncülü tek tek yazarak denememiz gerekebiliyordu. Ama bakın annede olmayan ve babada olmayan bir özellik çocukta ortaya çıkmışsa bu özellik kesinlikle baskın olamaz. X üzerinde baskın da olamaz, otozomal baskın da olamaz. Anne ve babada olmayan bir özellik çocukta ortaya çıkıyorsa çekinik bir özellik olabilir. Ama baskın olamaz. 1 ve 3'ü elediğimizde cevap çıkıyor ama diğerlerinin olabileceğini de bir görelim arkadaşlar.
X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde çekinik bir alel ile, yani X üzerinde taşınan çekinik bir özellik, renk körlüğü gibi olabilir mi? Evet, eğer bu erkek birey bu çekinik özelliği gösteriyorsa Y'yi babasından almıştır. Babası taralı değil, sağlıklı. Annesi taralı değildir ama annesi de taşıyıcıysa bu durumda renk körü bir çocukları evet olabilir. Otozomal çekinik bir alelle kalıtılıyor olabilir mi acaba? Otozomal çekinik ne gibi? İşte küçük a küçük a gibi. Bakıyoruz bu taralı bireyde küçük a küçük a var. Anne ve babasında yok ama anne ve babası her ikisi de heterozigotsa böyle bir çocuğun doğma ihtimali var. Cevabımız 2 ve 4 yani Ceyhan olacak. Ve son sorumuz besin zinciriyle ilgili bir soru. Bir besin ağı verilmiş bize. Burada bazı canlı örnekleri ve aralarında kurdukları besin zincirleri görülüyor. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tilki üçüncül tüketici basamağında yer alır. Evet alır. Bakın ot burada üretici ise tırtıl birinci dereceden tüketici, serçe ikinci dereceden tüketici. Bu durumda tilki üçüncü dereceden tüketici olabiliyor. Bakın şu zincirde tilki üçüncü dereceden tüketicidir. Ama mesela buradaki zincirde tilki ikinci dereceden tüketici olur. Ama sonuçta tilki üçüncü dereceden tüketici oluyor mu? Evet oluyor. Bu besin ağında 3 trofik düzey yer alır. Yanlış. Çünkü trofik düzey şudur. Canlının beslenme şekline göre besin piramidinde bulunduğu basamak onun trofik düzeyidir. Üreticilerin bulunduğu yer birinci trofik düzeydir. Birinci dereceden tüketiciler ikinci trofik düzeyde. Üçüncü dereceden tüketiciler üçüncü trofik düzeyde ve dördüncü dereceden tüketiciler bu da dördüncü trofik düzeyimiz oluyor. Şimdi bakın üretici, birinci tüketici, ikinci dereceden tüketici, üçüncü dereceden tüketici. Bir bakalım şu zincirde tilkiyi de içine alacak. Bakın dört basamaklı bir zincir oluşturduğumuzda ot, tırtıl, serçe ve tilkiyi yazdığımızda burada dört trofik düzey bulunmakta burada. Üç trofik düzey yer alır bilgisi bu yüzden yanlıştır. AYT sorularımıza geçiyoruz. Diğer seçeneklerimiz doğruydu. Üzerinde çok vakit kaybetmedim. 28. soruyla başlıyor AYT sorularımız. Bu dönüşüm reaksiyonları ile ilgili sorular artık klasikleşmiş sorular. Hangileri doğru değildir? Bir, inorganik maddeden basit organik madde yapımı, ototrofluk. 3 de basit organik maddeden kompleks organik madde yapımı, bu da dehidrasyondur. 1 de 3 de evet yapım, anabolizmadır. 2 ve 4 ise tam tersi katabolizmaya örnektir. Birinci öncülümüz doğru. 1, 2, 3 ve 4 tüm canlılar tarafından gerçekleştirilebilir. Hayır, bakın 1 ototrofluktur. İlk akla gelen şey fotosentez. 2 de onun tam tersi oksijenli solunum. Tüm canlılar fotosentez ya da oksijenli solunum yapmazlar.
2 ve 4'ün gerçekleştirme biçimi bütün canlılarda ortaktır. Hayır. 2 ve 4. Bakın mesela 4 sindirim, polimer maddenin monomerlerine ayrılmasıdır. Bazı canlılar bunu hücre dışında yapabiliyorken bazıları yapamıyorlar. 2 numaralı olay oksijenli solunumda olabilir, oksijensiz solunum da olabilir. Bazıları bunu mitokondrilerinde yapar, bazıları mezozomlarında yapar. Ortak değildir. Doğru olmayanlarımız burada 2 ve 3, cevabımız Denizli olmalıydı. 29. soru. İnorganik maddeler, minerallerle ilgili bazı bilgiler var burada. Buna göre minerallerle ilgili hangileri yapılabilir? Bazı mineraller vücutta aynı amaç için kullanılabilir. Evet, bakın burada sodyum ve potasyum. İki mineral de işte sinirsel iletimde, kasların kasılmasında görev alabiliyorlar. Bu doğru bir bilgi. Bazı minerallerin vücutta birden fazla fonksiyonu vardır. Evet, mesela demir hemoglobin yapısına da katılıyor. Bazı enzimlerin yapısına da katılıyor. Mesela sodyum hem kas çalışması hem sinirsel iletimde görev alabiliyor. Birden fazla görevleri olabiliyor. Bazı mineraller yapıya katılırken mesela kalsiyum iskeletin ana malzemesi. Bazı mineraller de enzim faaliyeti için gerekli. Bunu demirde görebiliyoruz. Bu öncülerin üçü de doğru. Cevabımız Edirne olmalıydı. 30. soruya geçiyoruz. Yine az öncekine benzer bir soru. Bir numaralı olay, bakıyorum karbondioksit ve sudan glikoz oluşumu. İlk akla gelen şey fotosentez. 2 numara tam tersi oksijenli solunum. 3 numara dehidrasyon. 4 numara hidroliz. Hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. 1 ve 3 anabolik bir olaydır. Yani yapım. 2 ve 4 katabolik bir olaydır. Yani yıkım. Doğru cevabımız Adana. 2 numara hidroliz değildir. 2 numara oksijenli solunumdur. Glikoz zaten monomer olduğu için hidroliz edilemez arkadaşlar. 3. Tüketici canlılar tarafından gerçekleştirilemez. Hayır, 3 numaralı dehidrasyon tepkimesini tüm canlılar gerçekleştirebiliyor. 4. Üreticiler tarafından gerçekleştirilemez. Bu da yanlış. Bakın dehidrasyon ve hidrolizi tüm canlılar yapabiliyor. Canlıların ortak özellikleri bunlar. 1 gerçekleşirken glikozit bağı kurulur. Yanlış. 1 numaralı olayda tek başına bir glikoz üretiyoruz. Tek başına bir glikozun yapısında glikozit bağı yoktur. Doğru cevabımız burada Adana olacaktı. Bir diğer sorumuza, 31. soruya geçiyoruz. Hayvan hücresinde diyor soruda, bu kelime çok önemli. Bir hayvan hücresinde glikoz miktarı azalmakta. Bu hayvan hücresi glikozu azaltarak şu an ne yapıyor olabilir? Glikojen sentezleyip depoluyor olabilir. Laktoz sentezliyor olabilir. Glikozu oksijenli sonda parçalayıp enerji üretiyor olabilir. Hücre zarının yapısına katılacak glikolipid ya da glikoprotein üretiyor olabilir. Ama bir hayvan hücresinde selüloz asla sentezlenemez. Hücre duvarı da zaten yoktur. Bu yüzden Ceyhan söylenemez. 32. soru.
Enzimlerle ilgili bir soru. X artı Y artı enzim. Çıkan maddeye bakıyoruz. Z artı enzim. Enzim tepkimeye girdiği gibi çıkan bir katalizör zaten biliyoruz. Bu tepkimede X ve Y maddeleri birleştirilmiş, Z maddesi üretilmiş. Reaksiyonla ilgili hangileri yapılabilir? Z'nin oluşum hızı sıcaklık ve pH'tan etkilenir. Çünkü enzimatik bir reaksiyon. Enzimler sıcaklık ve pH'tan etkileniyor. Enzim X ve Y'ye yani substratlara özgünlük gösterir. Bu da enzimlerin en bilindik özelliği. Enzim Z ile kararlı kompleks bileşik oluşturmaz. Bu da doğru. Eğer Z ile kararlı kompleks bileşik oluştursaydı o zaman ondan ayrılması zor olurdu, güç olurdu. Enzimlerin önemli bir özelliği oluşturacakları ürünle kararsız bileşik oluşturmalarıdır ki o ürünle ayrılabilsin, ona bağımlı, ona yapışık kalmasın. Bu yüzden cevabımız Edirne. Bunların hepsi doğrudur. 33. soru yine enzimlerle ilgili bir soru. Hangisi doğru değildir? Enzim 3 ve enzim 5 aynı substrata etki ederek farklı ürünler oluşturabilir. Bakıyoruz enzim 3 ve enzim 5 aynı substrata Z'ye etki edip farklı ürünler S ve R ürünlerini oluşturmuş. Doğru. Enzim 2 ve enzim 4 farklı substratlara etki ederek aynı ürünün oluşumunu sağlayabilir. Bakalım enzim 2 Y substratına, enzim 4 P substratına etki ederek aynı ürünün oluşumunu evet sağlıyorlar. Enzim 2'nin sentezinden sorumlu gen mutasyona uğrarsa, yani enzim 2 üretilemezse bu durumda Z, R ve S ürünleri oluşamaz. Yanlış. Bakın enzim 2 çalışmazsa bile enzim 4 etkinliğiyle Z oluşabilir. Sonra Z'den S de oluşabilir, R de oluşabilir. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. 34. soru. ATP'nin yapısı gösterilmiş. Bir numaralı kısım azotlu organik baz yani adenin. 2 numaralı kısım 5 karbonlu pentoz şekeri riboz ve 3 numaralarda her biri fosfat. 3 tane fosfat var ama 2 tane yüksek enerjili fosfat bağı var ATP'nin yapısında. Hangisi doğru değildir? Adenin bazıdır diyor bir numara. DNA ve RNA'da bulunabilir. 2 riboz şekeridir ve RNA'da da bulunabilir. 3 ile gösterilen moleküller arasında yüksek enerjili bağlar vardır. Evet, burada yüksek enerjili 2 tane bağ var. Birin yapısında sadece azot atomu bulunur. Yanlış. Bakın bir azotlu organik bazdır. Azotlu organik bazın yapısında Organik olması sebebinden karbon, hidrojen ve oksijen molekülleri zaten bulunmalı. Bir de azot bulunuyor. Bu ifademiz yanlış. 1, 2 ve 3 RNA'nın yapısında birlikte bulunabiliyorlar. Evet, 1, 2, 3'ü aldığınız zaman RNA'daki adenin nükleotidinin ta kendisidir. Cevabımız Denizli olmalıydı arkadaşlar. Geçiyoruz. 35. soru. Vitaminlerle ilgili bir soru. Grafiğe göre bu vitamin nasıl bir vitaminse vücuttaki miktarı normal değerin üzerine çıkabiliyor ve normal değerin üzerinde kalabiliyor. Bu grafik bize bu vitaminin vücutta depolanabilen bir vitamin olduğunu gösteriyor ki bu vitaminle ilgili hangileri söylenebilir? Fazlası vücutta depolanır. Enerji elde etmek için hayır, vitaminler asla enerji verici olarak kullanılmazlar. Fazlası idrarla dışarı atılır. Hayır, çünkü depolanabilen vitaminler yağda çözünen vitaminler, ADEK vitaminleri. Bunlar vücutta fazlası depolanan vitaminler olduğu için fazlası idrarla dışarı atılmaz. Polimerleşebilir. Bu vitaminlerin geneli için yanlış bir ifade. Vitaminler birbirine bağlanıp polimer oluşturmazlar. Cevabımız Adana olmalı. 36. soruya geçiyoruz. Nükleik asitlerin yapısında adenin nükleotit, guanin, sitozin, timin, urasil nükleotitleri bulunabiliyor. Numaralandırılmış nükleotitlerden hangilerinin yapısındaki şeker molekülünün çeşidi kesin olarak bilinemez? Adenin nükleotiti arkadaşlar hem DNA'da hem RNA'da ortak olduğu için ribozda, deoksiriboz da bulundurabilir. Guanin hem DNA hem RNA'da ortaktır. Hem riboz hem deoksiriboz şekeri bulundurabilir. Net değil. Sitozin de aynı şekilde riboz şekeriyle de deoksiriboz şekeriyle de bağ kurabilir. Bunlar belli değil. Ama timin sadece DNA'da bulunduğu için yapısındaki şeker deoksiribozdur. Urasil de sadece RNA'da bulunduğu için yapısındaki şeker ribozdur. Bunlar kesindir. Ama 1, 2, 3'ün yapısında bulundurdukları şeker kesin olarak bilinemez. Cevabımız Denizli olmalı. 37. soru. Yine nükleik asitlerle DNA ile ilgili bir soru. 3 DNA molekülü, 3 farklı DNA. İlk bakışta nükleotit sayılarının aynı olduğunu görebiliyoruz. Hangisi yanlıştır? Eşit sayıda nükleotitten oluştukları için eşit sayıda fosfodiester bağı taşırlar. Doğru. Bakın her bir zincirde 6 nükleotit var. Ve bir zincirdeki 6 nükleotit arasında da 5 tane fosfodiester bağı bulunur. Hepsi için eşit bir şey bu. Adana öncülümüz doğru.
Nükleotitlerin yarısı pürin, yarısı pirimidindir. Tüm DNA'lar için doğru bir bilgi bu. Adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelme zorundalığı var. Yani her pürinin karşısına bir pirimidin geldiği için DNA'daki nükleotitlerin yarısı pürin, yarısı pirimidin olmak zorunda. Bu da doğru. Eşit sayıda hidrojen bağı bulundurur. İşte bu doğru değildir arkadaşlar. Çünkü adenin timin arasında 2, guanin sitozin arasında 3 hidrojen bağı kuruluyor. Şöyle aralara 2 ve 3 yazıyorum. Bunların birbirinden farklı sayıda hidrojen bağı bulundurduğunu zaten 1 ve 2'yi karşılaştırdığımızda dahi görebiliyoruz. Burada bakın 1, 2, 3 tane üçlü bağ varken burada 2 tane üçlü bağ var. Burada yanlış olan arkadaşlar Ceyhan seçeneği. Hemen 38. soruya geçiyorum. 38. soru hücre zarından madde geçişiyle ilgili bir soru. Cam huni, cam huninin ağız kısmında yarı geçirgen zar var. Yarı geçirgen zar monomer maddeler ve inorganik maddeleri geçirebiliyor. Cam huninin içinde %20 glikoz çözeltisi var. Cam kabın içinde de %10 glikoz çözeltisi var. Cam huninin içindeki glikoz çözeltisi daha yoğun olduğu için kaba doğru glikoz çıkacak, huninin içine doğru da su girişi olacaktır. Bir süre sonra hangileri yapılabilir diyor. Cam kap ve hunideki glikoz derişimi eşitlenir. Evet, bir süre sonra eşitlenecektir. Cam hunideki sıvı seviyesi yükselir. Bir süre sonra evet içeriye doğru su girişi olacağı için cam hunideki su seviyesinin yükseldiğini görebiliriz. Cam kaptan huniye doğru su geçişi olur. Bunu zaten az önce belirttik. Söz konusu olacak bir şey bu. Cam kaptan huniye aktif taşımayla glikoz geçişi olur. Arkadaşlar kaptan huninin içine doğru aktif taşımayla glikoz geçemez. Çünkü burada canlı bir hücre söz konusu değildir. Aktif taşıma yapılabilecek bir ortam yok burada. Cevabımız Denizli olmalı. 39. soru. Hücre zarının yapısı ve hücre zarından madde geçişiyle ilgili bir soru. Hangisi yanlıştır diyor. Hücre zarından sadece monomer yapılı organik moleküller doğrudan geçebilir. Yanlış. İnorganik moleküller de hücre zarından doğrudan geçebiliyor arkadaşlar. İnorganik maddeler hatta organik moleküllere göre daha kolay ve hızlı geçecektir. Bu yanlış. Diğerleri difüzyon hızı ile ilgili doğru bilgiler. Yağı çözen ve yağda çözünen moleküller kolaylıkla geçiyor. Çünkü hücre zarının ana iskeleti yağ, fosfolipitten oluşuyor. Nötr moleküller iyonlara göre daha hızlı geçer. İyonları hatta kendi içinde kıyasladığımızda negatif iyonlar pozitiflerden daha hızlı geçer. Molekül ağırlığı küçük olunca hücre zarından geçiş de kolaylaşıyor. Hücre zarının seçici geçirgen olması her maddenin geçişine imkan vermiyor. Bu yüzden seçici geçirgen diyoruz zaten. Her şeyi geçirmiyor. Burada yanlışımız Adana'ydı arkadaşlar. Ve son soru.
Yine zardan madde geçişiyle ilgili bir soru. Bağırsak torbamız var. İçerisinde %10 glikoz var ve %5 nişasta var. Dışarısı ise saf su. Arkadaşlar glikoz zardan geçebileceği için bağırsaktan dışarıya doğru glikoz geçebilir. Ama nişasta zardan geçemez. Nişasta içeride kalır. Glikozun yarısı dışarıya çıkabilecek ama nişastanın tamamı içeride kalacağına göre bağırsak torbanın içi daha yoğun olacaktır. Bu yüzden bağırsak torbanın içine doğru da su geçişi olacaktır. Buna göre bağırsak torbanın içindeki madde miktarı ile ilgili bağırsak torbanın içindeki glikozun bir kısmı dışarıya çıkınca bağırsak torbadaki glikoz derişimi belli bir yere kadar azalacak, sonra dengeye kavuşacak. Bu grafiğimiz doğru. Nişasta miktarı bağırsak torba içerisinde değişmeyecektir. Çünkü nişasta zardan geçemiyor, dışarı çıkamayacak. Bu da doğru. Bağırsak torbanın içindeki su oranı içeriye su gireceği için belli bir yere kadar artıp sonra dengeye kavuşacak. Bu da doğru. Arkadaşlar bu grafiklerin üçü de doğru. Cevabımız Edirne olacaktı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.